Ben Yaren İpek, Mersin Büyükşehir Belediyesi Hentbol takımının takım kaptanıyım. 2000 doğumluyum, 21 yaşındayım. Bu takımda 3 yıldır kaptanlık yapıyorum. İlk şampiyonluğumuz ve 12 yıl sonra Mersin'e gelen başarılı bir şampiyonluk elde ettik. Birinci ligdeyiz ve birinci ligde olmaktan çok gurur duyuyoruz. 45 gol atarak ligin ikinci gol kraliçesi oldum. Bunun için de ayrı gurur duyuyorum kendimle. Saha dışında olsun, saha içinde olsun çok güzel bir takım olduk. Bu yüzden gurur duyuyoruz takım arkadaşlarım ve ben. Biz bu yolda yeniyiz ama güçlüyüz. Birinci ligde daha emin adımlarla daha iyiye ve daha güzel işler yapmak için hepimiz birlikte daha çok çalışacağız. Bizimle birlikte bizlere iyi kötüyü ayırt ettiren, her ne olursa olsun her koşulda yanımızda olan, gece gündüz çalışan hocalarıma çok teşekkür ederim. Bizlere desteklerini sağlayan Sayın Belediye Başkanı Vahap Seçer'e ve Kulüp Başkanım olan Özgür Timur Bey'e çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi bu yolda yeniyiz ama herkesten güçlüyüz. Birinci ligde inşallah daha güzel bir şampiyonlukla Mersin'imizi gururlandıracağız.
Ben Melek Karakeçili, hentbol takımının sağ oyun kurucu ve sağ kanat mevkisinde oynuyorum. Bu yola biz şampiyonluk için çıkmıştık ve bunun için çok mücadele ettik. 12 yıl sonra Mersin'de yeni bir başarıya imza attık. Bunun için çok mutluyuz. Birinci lig için şu an çalışmalara başladık ve bunun için çok, yani ikinci ligden daha da çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz ve bu yolda çok iyi çalışarak devam edeceğiz. Bu yolda bizlere destek veren Sayın Belediye Başkanım Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyorum. Bize bu yolda çok destek verdiler ve bu desteği boşa çıkarmadığımız için çok mutluyuz.
Ozan Kaya, Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü hentbol takım antrenörüyüm. Baş antrenör olarak görev yapıyorum. Çok iyi hazırlandık. İyi bir hazırlık süreci geçirdik takım olarak. Uyumumuz, kızlarımızın yaş ortalamasının hepsinin birbirine yakın olmasından dolayı bir aile ortamında iyi bir başarı elde ettik. Bu sene pandemi nedeniyle az maç yaptık ama zor maçlar gerçekleştirdik. 6'da 6 namağlup şampiyon olduk. Gelecek sene kulübümüzü birincilikle temsil edeceğiz. Dediğiniz gibi 12 yıl sonra Mersin'de hentbol kadın takımı ilk defa birincilikte mücadele edecek. Güzel bir sonuç oldu bizim için. Biz sonuca ulaşacağımıza inanıyorduk. Zor süreçler yaşadık. Antrenman yapamadığımız oldu bu, biliyorsunuz ülkemizi, dünyayı kavuran pandemiden dolayı. Ama biz iyi hazırlanarak iyi şekilde tamamladık sezonu. Yeni sezon başlıyor. Artık süreç uzadığı için yeni sezona hazırlığa başladık. Şampiyon olduk ama biz çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü kulübümüzü daha iyi temsil etmemiz için daha iyi sonuçlar almamız gerekiyor. Bu yıl Birincilikte de iddialı bir takım kurmak için çaba sarf ediyoruz. O yüzden hazırlıklarımızı erken başladık tabii ki.
Sonda bizim handbol takımı namağlup şampiyon oldu. Kız basketbol takımımız şampiyon oldu. Erkek basketbol takımımız, tüm dört takımımız şampiyon oldu. Dört dörtlük büyük şehirden dört dörtlük bir başarı geldi. Birinci lig için yine hedefimiz şampiyonluk. Bu şampiyonluk aslında çok iyi bir ekip oldu. Çok iyi bir ekiple biz bu işi yaptık. Ekip başarısı aslında. Önümüzdeki yılda yine hedefimiz şampiyonluk. Tamamen aslında gördüğünüz gibi tamamen takımımız genç çocuklar. Hedefimiz tamamen altyapıyı yapmak. Altyapı olmadan zaten bir kulübün şampiyon olması mümkün değil. Şampiyon olsa da çok kısa sürer. Bizim hedefimiz tamamen altyapıyı güçlendirmek. Tüm takımın, teknik ekibe hepsine teşekkür ediyorum. Öncelikle Vahap Başkan'a teşekkür ediyorum. Bu imkanı bize sağladığı için.
Ne taraftan çeker?